Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Soruyu okuyaraktan başlıyorum. F, f'in birinci türevi, f'in ikinci türevi 0, 1 kapalı aralığından R'yi sürekli fonksiyonlar uzayının elemanlarıymış. Ve her n eşittir 0, 1, 2 nokta nokta için f2 türev çarpı t üzeri n eşittir 0 olduğunu kabul ediyormuşuz. Bu durumda f1 0 noktasındaki değeri 3 ve f'in 0'daki değeri 4 ise f fonksiyonu belirlememizi istiyor. Şimdi bu soru klasik bir Bernstein sorusudur. Bernstein teoremi uygulaması sorusudur. İlk başta şunları yazalım. Buradaki n eşittir 0 için şöyle bir şey olduğunu kabul edeceğiz. F2 türev t eşittir 0'dır değil mi bizim için? N eşittir 1 için de aynı şekilde 0'dan 1'e f2 türev t çarpı t dt eşittir 0. Şimdi buradan böyle devam ederekten n eşittir m için şunun sağlandığını söyleyebiliriz. Zaten bize soru bunu vermiş. F'in ikinci türevi çarpı t üzeri m dt eşittir 0 şeklinde bir bilgi var zaten elimizde. Şimdi bizim burada göstermek istediğimiz şey ikinci türevin sıfıra eşit olduğunu göstermek. Şöyle bir şey yapalım. Biz ikinci türevimize yeni bir ad verelim. Bu fonksiyonumuza gt fonksiyonu olarak tanımlayalım. Şeklinde tanımlansın diyelim. Şunu biliyoruz. F2 fonksiyonu sürekli fonksiyonlar uzayının bir elemanıydı mı? 0-1 aralığından R'ye giden sürekli fonksiyonlar uzayının bir elemanıysa o zaman ne diyebiliriz? G de bu uzayın yine bir elemanı olacaktır. C0 1 noktalı virgül R'nin bir elemanıdır. O durumda şöyle bir şey diyebilir miyiz? G sürekli 0 1 kompakt bir küme olduğundan, kompakt olduğundan ne olacağını söyleyebiliriz. Buradan G T diyelim burada. Küçük eşit M olacak şekilde bir M eleman R artı vardır diyebileceğiz buradan. Peki buradaki T'lerimiz nerede dolanıyor? Tabii ki T'lerimiz 0-1 aralığındaki tüm her birisi için bunu sağlayacaktır. Şimdi bizim amacımız ne burada? Ne yapmamız gerekiyor? Bunu görelim. Eğer ki şunu gösterebilirsiniz. G kare T'nin TT altındaki görüntüsü 0 ise bunu gösterebilirsek buradan GT fonksiyonumuzun 0'a eşit olduğunu gösterebileceğiz. Bunu göstermek amacımız. Bunu sağlanıp sağlanmadığını arıyoruz. Eğer bunu gösterebilirsek zaten sorumuz çok kolay bir şekilde gelecek. Şöyle bir şey diyebiliriz. Biz fonksiyonumuzun nereden olduğunu biliyoruz. G eleman C0 1'den R'ye olduğu için en az bir Pn polinomları var ki bu Pn polinom dizisi nereden gelmektedir sizin için? 0-1 aralığının altından vardır ki ne yapacaklar buradaki Pn polinomları? Pn'ler G fonksiyonuna düzgün yakınsayacaklar. Nereden bunu söylüyoruz? Bernstein teoreminden bunu söylüyoruz.
Bunun varlığını bize Bernstein teoremi garantiliyor. Şimdi bu garantilemek aynı zamanda bizim için ne demek? Bu düzgün olması demek. Verilen her epsilon büyük 0 için en az bir n sayısı var ki bu n sayınız bir doğal sayı. N epsilon diyelim hatta buna. Vardır ki ne olmasını bekliyoruz? Burada bu büyük n epsilonu geçen tüm küçük n'ler için şunun sağlanacağını biliyoruz. Buradaki Pn fonksiyonlarıyla g'lerin farkının x'teki de t'deki değerleri açısından baktığınız zaman epsilondan küçük kalacağını söyleyebiliriz. Her t eleman 0,1 için şeklinde bir kapsamadan bahsedebileceğiz buradan. Tamam, şimdi bunu da söyledikten sonra daha ileriye doğru nasıl gidebiliriz? Bizim PN'lerimizi belirlememiz gerekecek değil mi? PNT'lerimiz şu şekilde olacaklar. A0 artı A1T artı A2 T kare artı nokta nokta ANT üzeri N. I eşittir 1 N aralığında iken burada i eleman diye yapalım burada için şöyle bir şey söyleyeceğiz. Buradaki bütün AI'lerimiz R'den gelmektedir. Katsayılar R'den gelen polinomlardır burası bizim için baktığımız zaman. Şimdi bizim görmemiz gereken şey ne? Daha önceden de bunun aynı adımını yapmıştık. Burada şunu görmeye çalışıyoruz. Pn çarpı G burada G kareye düzgün yakınsıyor mu? Bunu görmeye çalışıyoruz. Düzgün yakınsar mı? Sorumuz bu. Eğer ki bunun yakınsadığını gösterirsek kullanışlı bir şey yapacağız. Şimdi bunun olduğunu göstermek için ne olması gerekiyor? Verilen her epsilon büyük 0 için. Şimdi burada az önce şunu sağlandığını söylemiştim ya. Epsilon bölü m olsun kabulüyle başlayalım. Çünkü birazdan bu çok işinize yarayacak. Epsilon için en az bir n üssü eleman n var mı? Vardır ki her küçük n büyük eşit n üssü iken ne olmasını istiyorum ben burada? Pn çarpı g'nin t'deki değeri eksi g kare t dediğim fonksiyon benim için epsilondan küçük kalıyor mu? Merakım bu. Şimdi şöyle yapacağım. N üssüyü eşittir n epsilon seçelim diyelim ve şu kabulde bulunalım. N büyük eşittir n üssü olsun diyelim. Bu kabullerden herhangi bir sıkıntı çıkmayacak zaten. Burası nasıl olacak? Şurası çarpım durumunda tabii ki. Pn çarpı g'nin t'deki değeri eksi g çarpı g diye yazabiliriz burayı da. T şeklinde yazdım. Burası için şunu biliyorsunuz. G parantezine alırsanız burayı, yani G parantezinde Pn eksi G T şeklinde yazılabiliyor bu kısımda bakılınca. Buradan da şöyle bir şey yazabilirsiniz. GT parantezi içerisinde PNT eksi GT şeklinde bu kısımda kendi arasında parantezlenebiliyor.
Bakarsak burada da mutlak değerleri birbirlerinden ayırabilirim. Burası benim için PNT eksi GT şeklinde olacaktır. Şimdi ben az önceki kabulümden N'yi geçtikten sonra şöyle bir şey biliyorum. Zaten benim buradaki her birisi M'den küçüktü. Bunun yerine M yazabilirim. Burası ne olacak peki? PNT eksi GT şeklinde bu kısım. Ben burayı ne olarak seçtim az önce? Epsilon bölü M olarak seçtim. Epsilon bölü M seçimiyle birlikte ne elde etmiş oldum aslında ben buradan bakıldığı zaman? Pn çarpı GT, Pn GT eksi G kare T dediğim fark benim için epsilondan küçük oldu. Bu durumda ne diyebiliriz? Bizim buradaki Pn çarpı G'lerimiz G kareye düzgün yakınsaktır diyebileceğiz buradan. Tamam, bu düzgün yakınsamayı da elde ettik. Şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer ki bizim herhangi bir fonksiyon dizimiz fn f'e düzgün yakınsıyorsa şu özelliği sağlıyordu hatırlarsanız. Limit n sonsuza giderken fn integral içerisinde dx bizim için herhangi a'dan b'ye bir aralık üzerinde anlatayım. Buradaki fx dx integraline denk geliyordu sıfırdan 1'e, yani a'dan b'ye burası için oluyordu. Biz bunu kullanacağız şimdi. Yani buradan ne söyleyebiliriz? Bizim buradaki Pn çarpı g t dediğimiz integralin buradaki limitini aldığımız zaman burada dt olacak. Dt integrali limit n sonsuza giderken nereden nereye? Sıfırdan 1'e bizim için şununla denk olacaktır. G kare t dt integraliyle birbirlerine eşittir. Tamam. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Sıfırdan 1'e g kare t dediğimiz şey de yerlerini yazalım artık gerisini. Limit n sonsuza giderken tekrardan yazıyorum. Sıfırdan 1'e pn çarpı pnt, yani burasını düzgün yazıyoruz. Pnt çarpı gt dt şeklinde yazdım. Şimdi getirip yerlerine şeyleri yerleştirelim. Limit n sonsuza giderken sıfırdan 1'e a0 artı a1t artı nokta nokta an t üzeri n gt dt integraline bakıyorum şu an için. Ben burayı da şöyle içine dağıtabilirim. Limit n sonsuza giderken, yani her tarafı gt ile çarpıyorum. Sıfırdan 1'e a0 çarpı g üzeri t artı a1t çarpı gt artı nokta nokta geldim. An t üzeri n gt dt integralini almakla denk oldu. Şimdi ben burada integralleri de parçalayabilirim. Limit n sonsuza giderken burası benim için şöyle yazılmaz mı? A0 çarpı gt dt artı a1 çarpı Burası yine 0'dan 1'e. Burası da yine 0'dan 1'e. A1 çarpı gt çarpı t dt artı nokta nokta an çarpı 0'dan 1'e g t çarpı t üzeri n dt integraline denk gelecektir. Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Şurada ta en başta kabulüm vardı. Hatta bütün hepsi için tek tek bunların olduğunu göstermiştim. Bu kısma yıldız diyeyim. Yıldızdan her birinin sıfıra gittiğini söyleyebileceğim buradan. Burası sıfıra gider, burası sıfıra gider, burası sıfıra gider, burası sıfır olur. Nereden? Yıldızdan dolayı. Bu kabulünüz size bunu sağladı. Yani ne elde etmiş oldunuz? Sıfırdan 1'e g kare t dt dediğiniz integral sizin için sıfıra eşit oldu. Ki bunun da denk olduğu koşul sizin için g'nin neye eşit olmasıydı? Sıfıra eşit olmasıydı. Buradaki gt fonksiyonu sıfıra eşit elde edildi sizin için. Tamam. Buradan ileriye doğru nasıl gidebiliriz? Şunu biliyorsunuz. F2 türev t'nin sizin için sıfıra eşit olduğunu biliyorsunuz. Bunun da şöyle bir şeye eşit olduğunu biliriz. D bölü dt f birinci türev t eşittir 0 ise f'in birinci türevi t bizim için ne olacaktır? C1 gibi bir reel sayıya eşit olacaktır bu kısım için. Ben şunu biliyorum. Ben buradaki f'in sıfırdaki değerinin 3'e eşit olduğunu biliyorum. Bu durumda benim C1 dediğim değer 3 oluyor. Yani f türev t dediğimiz şey bizim için 3 olmuş oluyor. Ben bunun da şuna eşit olduğunu biliyorum. D bölü dt ft'ye eşit olduğunu biliyorum. Diğer tarafa atayım. Dft dediğim şey benim için 3dt olur. Her tarafı integre edersem dft dediğim şey benim için 3dt olur ki buradan da ft fonksiyonum ne olarak çıkar? 3t artı c2 gibi çıkar. Benim buradaki c2 dediğim şey bir reel sayıdır yine. Tamam, şunu da biliyorum. F'in sıfırdaki değeri benim için 4'müş. Ben getirip burada f0 yazarsam bu benim için c2'ye eşit. O da 4 olacağı için ben buradan ne elde ederim? F2'yi 3t artı 4 olaraktan bulmuş olurum ve böylelikle fonksiyonumu belirlemiş oldum.